Merhaba güzel arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün artık ilk kez böyle günlük iş yaptım kendi evimde. Ee, bir şey itiraf edeyim, annemin evine geldiğimden beri hiç çamaşır yıkamadım. Annem o işi devralmıştı. Bütün çamaşırları o yıkayıp asıp, e, katlayıp veriyordu. Şimdi, e, o işi üstüme aldım artık. Hani çamaşırları aşağı aldım. O yüzden artık çamaşır işiyle baş başayım. Ben önce üniversite, ondan sonra çalışma hayatı, sonra evlilik derken genelde ailemden uzakta bir yerlerdeydim. Her zaman için de hep kendi işlerimi kendim yapıp hani, e, tüm sorumluluklarımı kendim hallediyordum. E, çocuklar doğana kadar çok zor değildi ama çocuklar doğduktan sonra, özellikle ikinci kızım doğduktan sonra çok çok zorlaşmıştı benim için. Hani işleri yetiştirmek, düzen kurmak, bir yandan yemekleri yapmak. E, şu anda buraya geldim. Yani gerçekten, e, yakında bir akrabanın ya da annenin, e, ya da kayınvalide, her kimse olması çok büyük rahatlıkmış. Hala uzakta olanlar, hani üzülmeyin, ben de öyleydim, biliyorum yaşadığınızı. E, çocuklar da büyüyor zaten, hani belli bir süre sadece böyle bir zorluk, yoğunluk yaşanıyor. Benim de küçük kızım büyüdü sayılır. Artık ben de hani, e, zaten yetiştirebilecek durumda olacaktım işlerimi.
Şimdi Lila oyuncaklarını topluyor. Bana söz vermişti. Ben de çamaşırları katladım, yerleştirdim. Bir markete gideceğiz. Öğleden sonra mutfakta bir şeyler yapacağım. Ondan sonra günlük ev işlerime kaldığım yerden devam edeceğim.
Sabahtan işlerin bir kısmını toparladım. Sonra ufak tefek eksikler vardı. Lila ile markete gittik geldik. Yazın bu çocuklarımızı dondurmadan nasıl uzak tutacağız? <laughs> Yani çok seviyorlar, çok istiyorlar. Ee, evde yapıyorum aslında. Muz, çilek olduğu zaman mutlaka yoğurtla balla karıştırıp evde yapıyorum. Ee, ama onda da kalıbım iyi değildi. Kalıptan çıkartamıyorum. Böyle güzel bir yöntem bulmam lazım. Sürekli market dondurması yedirmek istemiyorum. Evde kendim yapmak istiyorum. Kiwi'nin çok uygun fiyatlı bir dondurma makinesini gördüm. Onu kullanan var mı? Ee, tecrübeniz nasıl? Hani onu da sormak istiyorum. Trendyol'da daha yorumları okuyamadım. Bakacağım ona. Şimdi ilk kez evin önünde annemle bir kahve keyfi yapacağız aşağıda.
Annem o gün bahçelerle uğraşıyordu. Ekim dikim yapacaktı. Ona da şöyle bir güç olsun. Bana da günün geri kalanı için bir motivasyon olsun. Bir şey itiraf edeyim. Ben Türk kahvesini çok sevemiyorum. Dibek kahvesini ya da işte menengiç kahvesi tarzı böyle daha değişik kahveleri <laughs> daha çok seviyorum. Ee, o yüzden hani ortamına uygun olmak için içiyorum ama e, kişisel tercihim bu kahvelerden yana. Bahçe epey toparlandı, epey düzenlendi ama bana muhtemelen her gün süpürmek düşecek buraları. Ee, süpürürüm, sorun değil. Sabahları hem bana böyle bir hareket olmuş olur. E, dut ağacı çok dut döküyor çünkü meyvelerin meyveleri düşüyor. Orada bir kiraz ağacı var, onun da meyveleri düşüyor. Babam öbür tarafa çocuklara bir oyun alanı hazırlıyor, çimenlikli. Bu arada biz orada otururken bu arkadaş buraya çıkmış, <laughs> bize sesleniyordu resmen. Evet, babam burayı çimenliyor. Buranın duvarını da sarmaşık dolayacağız. Sarmaşıkla süsleyeceğiz. Ee, çok güzel bir alan olacak. Ben de duvarlarına süslemeler yapacağım. Çok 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 güzel olacak. Bu girişteki saksıyı acaba uygun bir yere alabilir miyiz diyorum. Çilek saksısını annemlere. Sanki orada böyle çok e, göz mü yoruyor, kalabalık mı yapıyor bilemedim. Annem ondan kökler alıp şimdi bahçeye dikecek. O kadar da güzel tutmuş ki komşularımız sağ olsun çok güzel çilek tutturmuşlar. Sonra bir bahçeye inelim dedik. Hani ben aslında anneme yardım etmek çok istiyordum. Çocuklar böyle birazcık şu toprakla oynasa, şöyle çimenlerle oynasa, bahçede vakit geçirse çok güzel şeyler yapılabilir ama tabii onları da anlıyorum. Hiç alışkın değiller. Özellikle Lila hayatında ilk defa böyle büyük çimenlere, toprağa basıyor. Ama ilerleme var. Geldikleri güne göre bugün çok ilerleme var. Artık önümüzdeki yaz diyeceğim. Teyzem de geldi annemin yanına. İkisi beraber çalışıyorlar.
Aşağıda evin işlerini epey toparladım. Evi toparladım. Çamaşırları yıkadım. Bahçede annemler şimdi bir şeyler ekiyor. Lila durmadı. İlk geldiğimizde çimene bile basmıyordu. Bugün çimene bastı. En azından bir ilerleme var. Ee, aşağıda biraz oyalandı, vakit geçirdi ama dediğim gibi alışkın değil. O yüzden ben de çok zorlamıyorum. Ben ufak tefek orada bir şeyler yaptım. Ona gösterdim. Sonra eve çıktım. Şimdi annemle teyzem Pat-, domates ekiyorlar, e, çilek dikiyorlar, mancar ekiyorlar. Bir de, e, kabak mıydı? Kabak galiba ve fasulye. Yani bir sürü şey şu anda ekiyorlar. Biraz geç kaldılar ama anca hani hava da anca izin verdi. Sürdürmüşlerdi zaten tırtırla, şey pat pat deniyordu galiba burada. Pat patla daha önce sürdürdüler. O yüzden öyle ekim dikim işleri. Ben de öğleden sonra kendime bir iş planı oluşturmaya çalışıyorum. Bugün ne yapayım diye. Halılarım gelmedi, onu bekliyorum heyecanla. Ondan sonra başka ne yapabilirim bugün? Ee, onun dışında belki elmalı bir kurabiye yapabilirim. Vaktim olur, fırsatım olursa. Bir böyle <laughs> kahve molası ya da çay yanına atıştırmalık olarak. Şöyle, şimdi ben market alışverişi yaptım. Yemekleri aşağıda mı yesem, burada mı yesem ya da yapsak ona karar veremiyorum. Annem diyor ki hani yukarıda beraber yiyelim. Aşağıya gene hani temel şeylerini al ama benim için hiç sorun değil diyor. İstersen sen yaparsan da yerim, ben yaparım zaten de diyor. Hani sorun değil diyor. Aşağıya çok büyük bir alışveriş yapmayacağım onun için. Temel şeyleri koymaya karar verdim. Çünkü çocuklar da burayı seviyorlar. Hani bir aşağıda bir burada çok fark etmiyor bizim için neresi olduğu. Öyle yer içeriz diye böyle son karara vardım. <laughs> Ona karar verememiştim. Ben çocuklara yönelik daha çok, e, yemek hazırlığı yapacağım. Onları daha sağlıklı beslemek istiyorum. Onların da böyle, e, beslenme düzenini daha değiştirmek istiyorum. Dondurucuyu dolduracağım. Dondurucuya hazırlık yapacağım. Ha, dondurucuyu da temizlemem gerekiyordu. Öyle de bir iş var. Tabii iş çok yani, hani bakarsan çok. <laughs> Dondurucuyu bir temizleyip ondan sonra dondurucu hazırlıkları yapmak istiyorum. Biraz onların yiyeceği böyle yemeklerini daha sistemli ve daha vitamine yönelik, hani günlük alması gereken vitamin değerlerini listeleyip her gün ona uygun bir şekilde beslemek istiyorum. Çünkü son zamanlarda böyle fazla makarna pilav istiyorlar. Akışına bırakırsanız, ona bırakırsanız çocuklara hep makarna pilav olsun yani hiç sorun yok. Yani çevremde de genelde bütün çocuklar bu şekilde. Hiç böyle canı brokoli çeken, <laughs> canı böyle işte, e, taze fasulye çeken çocuk görmedim. Var olanları da gerçekten imreniyorum. Çok büyük saygı duyuyorum. Benimkiler öyle değil. Ben de onların vitaminini çorbalarla vermeye çalışıyorum ya da işte köftelerle vermeye çalışıyorum. İşte makarna sularına koyarak vermeye çalışıyorum. Ama daha ağırlıklı bir şekilde onlara lezzetli bir şeyler yapıp, e, hem vitaminli hem lezzetli bir şekilde karınlarını doyurmak istiyorum. Ne ölçüde yapabilirim bilmiyorum. Göreceğiz. Biraz ona da çalışmam lazım. Öyle. Şimdi Lila dedesiyle İpek'i almaya gitti okuldan. Onlar gelince de bir, e, çizgi film saatleri olacak. Karınlarını doyururum. Sonra günün geri kalanına devam ederiz beraber.
Böyle ağır iş yapıldığında yorgunluğun üstüne hazır çayla karşılaşmanın vereceği mutluluğu tahmin <laughs> ederek annemlere çay demledim. Yanına da gözleme yapayım dedim. Çocuklar da seviyordu. E, domates, zeytin, peynir, gözleme, çay derken bir atıştırma öğünü olur. E, öyle girdim mutfağa yine. Burada da hamuru yoğurması benim için en kolay kısmıydı işin. Sonra yağlaması, evirmesi, çevirmesi, pişirmesi biraz zahmetli. Başında beklemek gerekiyor. Kızlar ama oyalandılar. Tam onların da çizgi film saatine denk geldiği için vaktim vardı. O şekilde yapabildim. Bizim buralarda gözleme deniyor. Çoğu yer katmer diye biliyor. İnternette de katmer diye geçiyor. Burada hatta böyle büyük sacların üstünde yapılır gözlemeler. Daha da çok yoğrulur. Böyle birkaç kişi bir araya gelir. Ondan sonra işte biri açar, biri yağlar, biri pişirir gibi düşünün. Ondan sonra pişenler de dağıtılır, pay edilir o yapanlara. Beraber bir şey yapmış olurlar. Öyle bir zamana denk gelirsek mutlaka ben de orada olurum. Gösteririm size.
Gözlemelerin hamurunu beş dakikada yoğurdum. Böyle biraz bekleyince daha güzel oluyor. Ondan sonra da e, yağlayacağım. Biraz da yağlı bekleteceğim. Ondan sonra çayı demlerim. E, çay demlenene kadar da pişer. Sonra annemleri çağırırım. Herhalde o zamana kadar işleri biter. Bahçe işi ne kadar yorucu bir işmiş. Ben orada iki kazma e, vurdum. Yani <laughs> yoruldum. E, çok yorucu bir işmiş yani. Tarımla uğraşanlara Allah kolaylık versin.
Ev işleri böyle, bana çalışmayacak mısın diye soranlar oluyor gördüğünde. Hani herkes çalışmamı da tavsiye ediyor. Buralarda iş bulabilirim aslına bakarsanız ama küçük kızımın biraz daha büyümesini bekliyorum. O yüzden e, bu İstanbul'daki iş görüşmelerinden haber bekliyorum. E, arada bir yerle daha görüştüm. Bilemiyorum yani her şey sürpriz. Şu anda benim için olabilecek tüm gelişmeler hala sürprizle devam ediyor. Bu arada önlük takmadım. Önüme çok bulaştırmışım görüntü için kusura bakmayın ama yani ev hali bunlar. Bunu yaparken de böyle oluyor. Burası da biraz alçak olduğu için ondan oldu. Normalde lavabo tezgahında yapsaydım daha yüksek olacaktı. Ama buranın ışığı daha güzeldi. O yüzden burada yapmak istedim. Öyle üstüm başım battı. İzleyen sizleri öyle kendimden görüyorum ki yani gerçekten sanki böyle e, birisi var, bir komşu var evde. Hani onun yanında iş yapıyor gibi hissediyorum. Öyle yakın hissediyorum. Tabii ki arada benimle aynı fikirde olmayan, aynı görüşte olmayan, hani daha eleştirel gözle bakanlar da oluyor. Bu gerçek hayatta da böyle ama hani oturduğumuz semtte, köyde, mahallede bile böyledir. O yüzden e, önemli olan bir arada uyum içinde olmak.
Ben sadece şuna kırılıyorum. Geçenlerde bahsettiğim bir kişiye kırıldım diye. Bazı insanlar oluyor, sadece olumsuz yorum yapıyor ve bir videoya değil, gidiyor mesela beş altı videoya beraber bir şey yazıyor. Yani aynı gün hiç üşenmiyor. Her videonun altına bir tane olumsuz yorum yazıyor. Ben ona üzülmüyorum. Aslında kendi adına üzülüyorum. Kendi iç mutsuzluğunu sorguluyorum. Acaba gerçekten ne oldu, neye bu kadar üzgün de hani böyle şeyler yazıyor diye onu düşünüyorum. Yoksa söylediklerine artık takılmıyorum. Hani alıştım, o süreci atlattım. Ee, Allah yardım etsin, Allah mutluluk versin öyle insanlara. Mutlu insanların özellikleriyle ilgili bir şey okumuştum. Hani aklımda kalanlar şöyleydi birkaç maddesi. Gösteriş yapmazlar, devamlı yeni şeyler öğrenirler, az konuşur, çok gülerler, yaşadıklarından tecrübe çıkarırlar ve, e, değmeyecek şeylere kafalarını yormazlar. Ben bunları elimden geldiğince uygulamaya çalışıyorum. Bu şekilde hani, e, kendimi çok dingin, e, tutabiliyorum ve çok mutlu bir insan değilim ama ben huzurlu bir insanım, öyle söyleyeyim. Çünkü mutluluk da bence çok farklı bir şey. Eee, o şekilde söyleyebilirim. İnşallah hani Allah o insanlara da yardım eder, böyle düşünebilirler. O içindeki travmalarını çözebilirler. Evet, gözlemeler yapıldı. Artık böyle arka toplama <laughs> vakti. Ben bu kısımlarını da göstermeyi seviyorum. Çünkü ben bir videoda bu temizlik kısmını da gördüğümde yemek arkasında daha bir iç huzura <laughs> eriyorum. Hoşuma gidiyor. O yüzden sizinle paylaşmak istedim bu arka plan sahnelerini. Arkasından böyle de temizlik yapılıyor böyle işlerin. Bu arada sadece buraları değil, dolap kapaklarını da sildim, e, mutfaktaki. E, çok beş dakikamı aldı almadı yani. Öyle bir zaman için hemen yapayım aradan çıksın dedim. Çünkü hani elimle bir yere dokunmuş olabiliyorum. E, arkamdan kir bırakmayayım. Kekim çok kabarmadı. E, kalıbı çok sevmiyorum annemin bu kalıbını. Onu da söyledim. Çok geniş bir kalıp. Kek kabaramıyor, yayılıyor. E, ondan da olabilir. Anlayamadım ama lezzetliydi yani. Çocuklar bayıla bayıla yedi. Ben de sevdim. Sadece birazcık kabarması eksik oldu. Normalde dışarıdan malzemeleri alıp yapmam gerekiyor. Hani taktikleri az çok hani okumuştum ama tabii her zaman uygulayamıyorum. Öyle bir zamanım ya da aklıma gelme durumum olmuyor. Ama öncesinde kabarıyordu. Bu sefer bir şey ters oldu herhalde. Çok konuştuysam kusuruma bakmayın. Bugün biraz çenem düştü. Ama işte sizin samimiyetinizden, ondan sonra söylediklerinizden, yorumlarınızdan her şeyi okuyorum. Hep çok mutlu oluyorum. Sizi çok seviyorum. Yarın yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.